Merhaba arkadaşlar. Ee, ben bugün resim sergi, sergimi açtım. Ee, bir sürü resim yaptım. Size anlatacağım bugün de. Başlayalım o zaman. Bu resimden başlayalım. Burada çöl manzarası var. Kaktüslerimizi yaptık. Ee, çimenlerimiz var. Güneş batıyor. Ee, o da peçeteyle karıştırma sanatı diyebiliriz. Buraya geçelim. Ee, burada öğretmenimiz bizden arkadaşlarımızla birlikte maskeli bir şekilde sonbaharda bir resmimizi istemişti. Ben de ona göre böyle bir resim çizdim. Arkadaşlarım var burada. Ağaçlar dökülüyor. Öteki resmimize geçince, evet, bunu sizinle yapmıştım. Hatırladınız mı? Ee, gün batımı resmi, yani renkleri. Ee, bir günün tüm renkleri. Çok güzel ağaçlar var. Öteki e, resmimize geçince bir kardan adam çizdik. Evet, çizdim. Çok güzeldi. Buraya ağaç çizdim. E, karlar var. Çok güzel. Gölgelendirme yaptım oraya. Öteki e, resimlerimize bakalım. Evet, burada Devler Ülkesi'ni... Ay pardon. <laughs> Vallahi bant tutmuyor. Oh, böyle oldu. Devler Ülkesi çizdim. Buraya bir kız geldi. Aslında sarmaşıklar vardı ya arkadaşlar. Hmm, Jack. Evet, Jack'in kızı diyebiliriz. Evet, öteki resmimize geçince Ali Baba'nın çiftliği ve ben kendim tasarladım. Çiftlikte unicorn bile var. İşte civcivler yeşil, inekler ten rengi, zürafalar ten rengi, üstünde benekleri kırmızı, ee, kurbağalar sarı. <laughs> Çok değişik. Öteki resmimize geçelim. Burada da bahar resmini yapın dedi öğretmenimiz. Ee, ben de böyle bir resim yaptım arkadaşlarımızla. Öteki resmimize geçince o da gökkuşağı resmi. Çok güzel bir gökkuşağı resmi yaptım. Yıldızlar var. Renkli renkli. Ee, öteki resmimize geçelim. Ee, burada da kalpler yaptım. Ee, bizim baş harflerimiz var kalplerin içinde. Ozan. İşte annemin soyadı. Annemin baş harfi. Burada da deniz manzaralı ee, bir manzara resmi çizdim. O da e, peçeteyle böyle Evet, silme işlemi yaptık. Öteki resmimize geçelim. Evet, burada Ozan, Ozan'ın resmini çizdim. Çok güzel oldu. Ten rengi yaptım buraları. Çizmeye çalıştım. Saçları kahverengi. İşte e, yüzü <laughs> ten rengi yaptım. Üstteki resmimize geçelim. Burada bir arkadaşımın evine gidince yaptığım bir resimdi bu. Çok güzel bir resim yaptım. Ee, öteki resmimize geçelim. <laughs> Biraz inceleyin. Ha, bu arada burası portre. <laughs> Onu söylemek istedim. Ee, burada balerin çizdim. Çok güzel oldu. Ee, yukarıdaki e, benim odamda yukarıda balerinlerim var. Ona bakarak balerin yapayım dedim. Nemo Ozan yaptı. Biz kestik. Ozan da kesti tabii ki. Ee, Ozan yapıştırdı. Çok güzel bir balık yaptı. Ee, sergimiz bu kadardı. E, ama size bir sürpriz vermek istiyorum. Bu çiçek size. Bu da Ozan'a. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.